Vatan için isimsiz kahramanlar vardır. Dağlarda, ovalarda hep aslanlardır. Ovada, karada, dağda, denizde hiç korkmadan savaşırlardı. Kel kafaya şimşir tarak mı gerek? Vatansız haine nefes ne gerek, bir bakışıyla düşmanını ezerek. Geliyor Muzaffer Türk'ün ordusu. Geliyor Muzaffer Türk'ün ordusu. Geliyor Muzaffer Türk'ün ordusu. Dağda, ovada, denizlerde karşısına çıkamazlar hiçbir yerlerde sancağının düştüğü gölge. Mazluma ümittir, düşmana acı, geliyor Muzaffer Türk'ün ordusu. Yazılmaz kabir taşında, sanma ki kalır o bir başına. Şehitler ölmez diyordu bir tek başına, ruhu sığmaz kabir taşına. Gururlandırır milletini Türk'ün ordusu. Geliyor Muzaffer Türk'ün ordusu. Geliyor o Muzaffer Türk'ün ordusu. Geliyor o Muzaffer Türk'ün ordusu. Geliyor o Muzaffer Türk'ün ordusu.